Pelvis M R I taraması, pelvik bölgenin resimlerini oluşturmak için güçlü mıknatıslara ve radyo dalgalarına sahip bir makine kullanan bir görüntüleme testidir. Pelvisin içindeki ve yakınındaki yapılar arasında mesane, prostat ve diğer erkek üreme organları, kadın üreme organları, lenf düğümleri, kalın bağırsak, ince bağırsak ve pelvik kemikler bulunur. Bir kadında aşağıdaki belirti veya semptomlardan herhangi biri varsa bu test yapılabilir: anormal vajinal kanama, pelviste kitle, miyomlar, hamilelik sırasında ortaya çıkan pelvik kitle, endometriozis, alt karın bölgesinde ağrı, açıklanamayan kısırlık, açıklanamayan pelvik ağrı. Bir erkekte aşağıdaki belirti veya semptomlardan herhangi biri varsa pelvis M R I taraması yapılabilir: testislerde veya skrotumda topaklar veya şişlikler, inmemiş testis, açıklanamayan pelvik veya alt karın ağrısı, idrar yapmayı başlatma veya durdurma sorunları da dahil olmak üzere açıklanamayan idrara çıkma sorunları, yüksek prostat spesifik antijen kan testi. Pelvik M R I, aşağıdaki özelliklere sahip hem erkek hem de kadınlarda yapılabilir: pelvis röntgeninde anormal bulgular, kalçaların doğum kusurları, kalça bölgesinde yaralanma veya travma veya açıklanamayan kalça ağrısı. Belirli kanserlerin vücudun diğer bölgelerine yayılıp yayılmadığını görmek için sıklıkla pelvik M R I'da yapılır. Buna evreleme denir. Evreleme gelecekteki tedavi ve takibe rehberlik etmeye yardımcı olur. Pelvik M R I rahim ağzı, rahim, mesane, rektal, prostat ve testis kanserlerinin evrelenmesine yardımcı olmak için kullanılabilir. Bazı pelvis M R I muayenelerinde kontrast madde enjeksiyonu kullanılır. Kontrast maddesi genellikle nadir bir toprak metali olan gadolinyumdur. Bu madde vücudunuzda mevcut olduğunda, yakındaki su moleküllerinin manyetik özelliklerini değiştirerek görüntünün kalitesini artırır. Bu, tanısal görüntülerin duyarlılığını ve özgüllüğünü artırır. Kontrast madde tümörlerin, iltihaplanmanın, kan akışının ve kan damarlarının görünürlüğünü artırır. Kontrast aynı zamanda enfeksiyonun teşhisine de yardımcı olabilir. Pelvis M R I'niz kontrast madde gerektiriyorsa, sağlık uzmanınız elinizdeki veya kolunuzdaki bir damara intravenöz kateter yerleştirecektir. Kontrast maddeyi enjekte etmek için bu intravenöz kateteri kullanacaklar. Kontrast maddeler güvenli intravenöz ilaçlardır. Hafiften şiddetliye kadar değişen yan etkiler ortaya çıkabilir, ancak ciddi reaksiyonlar çok nadirdir.